Ya buralara bir yere indiydi. Öyle iyi aram.
Bir şu ne?
Bu yaz indiydi.
Bir şu ne?
Nerede?
Gel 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 gel. Ha. Aldı mı?
Kaldı kaldı. Çıkmadı.
Kaldı kaldı.
Koş. Evet. Şu anda tavşanı vurduk. Canlı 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 yayındayız. Yaralı olur ha.
Görsünler görsünler.
Hey!
<laughs>
Lan durun ben geleyim de öyle kesin.
Kesti kesti gel gel.
İyi tamam.
Bunlar ne yazdık ha?
Lan bu dağların tavşanı mı?
Köçü odun gibi buralarda yayılmış aylardır.
Vay be. Demek ki yazı rahat gelmiş.
Taşağı da var.
Demek ki yazda yayılıyormuş hayvan.
Taşağı da var. Kocaman. Erkek mi? Erkek.
Ha.
He yok.
Hıdo sen mi vurdun onu?
He, şunu, şunun dibinde yatıyormuş, pusmuş ya onu.
Ya helal olsun vallahi.
Önümüzden tutmuş hemen şuradan. Enince şuradan indi, şuradan kaçırdık. Bırak gel bırak. Bırak gel bırak. Getir alnını. Hey, avcılık nişanlı kodum. <laughs> Bundan sonra avcısın. <laughs> Omuza hasılatı. Evet, akşamdan beri bu dördüncü avımız. Çok bereketli geçti bu gece.
Beşinci la.
Beşinci mi oldu?
Beşinci.
He, maşallah maşallah.
Beş oldu.
Gözler ya, ben biraz az ufak saydım. Şu anda tam Hıdırgen'in yazdayık. Ali ben kuyusunun beri yanına önümüze attık işte. Kehler aşağı, kehler aşağı. Şuradan yaz yeniden görmüştük en son. Bu da kulağını gördüm şuradan. Kevenin arkasını.
Kevene saklanmış kevenin arkasına.
Ha, arkası buğday yüzüne yatmış ki bizi atlatacakmış yani. Savuşsak burada kalacakmış, daha bulamazdık.
He.
Boş şans.
Boş.